Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. M O B O X M B O X yorum analizimizle birlikte, M O B O X coin hedef seviyeleri, yükseliş ve fiyat beklentilerini inceleyeceğiz. Analizimiz kısa ve orta vadeli grafikler ile aktarılırken, M B O X için önemli destek ve dirençleri de kapsamaktadır. İşte M B O X yorum analizimizin detayları. Genel kripto para piyasası lider kripto para birimi Bitcoin öncülüğünde sert düşüşler yaşadılar. Çoğu altcoin aşağı yönlü fiyat hareketleri ile kritik destek seviyelerinin altında işlem görüyor. M B O X yaklaşık son iki hafta içerisinde yüzde yetmişe yakın bir düşüş yaşadı. Altcoin için yeni yükselişlerin başlayabilmesi için önemli ve hedef seviyelerin nereler olduğunu teknik ve fiyat yorum analizi ile inceleyelim. M B O X yorum analizi ve kısa vadeli fiyat hareketi. M B O X yorum analizi ile birlikte M O B O X coin'in kısa vadedeki fiyat beklentilerine, potansiyel fiyat hareketlerine değineceğiz. Yukarıda gördüğünüz kısa vadeli dört saatlik grafikte, M B O X fiyatının son iki hafta içerisinde sert düşüşler yaşadığı gözlemleniyor. Altcoin, yorum analizimize başladığımız sırada beş dolar dört sent seviyelerinden işlem görüyor. M B O X için yukarı yönlü fiyat hareketlerinde ilk hedef seviye beş virgül beş ila beş virgül yetmiş beş dolar direnç seviyesi olacaktır. Bu direnç seviyesi üzerinde istikrarlı fiyat hareketlerinin sağlanması halinde altı virgül kırk beş ila altı virgül sekiz dolar direnç seviyesine kadar bir yükselişin yaşanması muhtemel olacaktır. Altcoin için yukarı yönlü sert fiyat hareketlerinde ise sekiz dolar seviyelerine kadar bir yükselişin yaşanması muhtemel olacaktır. Bu direnç seviyesi altcoin için kritik bir öneme sahiptir. Öyle ki bu direnç seviyesi üzerinde istikrarlı fiyat hareketlerinin sağlanması ile altcoin'in yükselişlere başlaması muhtemel olacaktır. M B O X için ayıların satış baskısını arttırması ile aşağı yönlü fiyat hareketleri devam edecektir. Aşağı yönlü fiyat hareketlerinde ilk hedef seviye dört virgül altı ila dört virgül sekiz dolar destek seviyesine kadar bir düşüşün yaşanması muhtemel olacaktır. Bu destek seviyesi altında istikrarlı fiyat hareketlerinin sağlanması halinde ise dört dolar seviyelerine kadar bir düşüşün yaşanması muhtemel olacaktır. M O B O X Coin hedef fiyatı ve yükseliş beklentileri. M O B O X M B O X teknik analizimizle birlikte, M B O X I N potansiyel hedefleri ve yükseliş beklentilerini ele alacağız. dört saatlik grafikte, M B O X fiyatının yirmi megaampere hareketli ortalamasının üzerinde işlem gördüğü gözlemlenmektedir. Altcoin için bu hareketli ortalama üzerinde istikrarlı fiyat hareketlerinin sağlanması halinde kısa vadeli bir yükseliş trendinin aktif olması muhtemel olacaktır.
Göreceli güç endeksi yarım çizgi seviyelerinde yatay seyrediyor. R S I N yukarı yönlü seyretmesi ile yarım çizgi üzerinde istikrarlı hareketler sergilemesi altcoin'in yeni yükselişler yaşaması muhtemel olacaktır. Ek olarak M A C D histogramında yarım çizgi seviyelerinde karışık sinyal çubukları gözlemleniyor. Bu da altcoin için momentumun negatif olduğunu göstermektedir. M B O X destek ve dirençler. Önemli destek seviyesi dört nokta altı ile dört dolar sekiz sent. Önemli direnç seviyesi beş nokta beş ile beş dolar yetmiş beş sent. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.